Evet arkadaşlar, bugün de Tofaş aracımızın sağ arka şase dediğimiz ya da amortisör üst kafa dediğimiz ay sacının olduğu yerlerdeki çürüklerin onarımları yapmaya başladık. Bugün de sizlere ufak bir video çekeyim. Bilgilendirmek amaçlı sizlere şöyle bir görüntü göstermek istiyorum. Bu aracımız 2000 model Doğan. Aracımız orijinal. Dışta boya bile yok aracımızda. Ama aracımızda çürükler başlamaya başlamış. Taban sacında, çamurluk ağızlarında. Evet, bu ay sacımız. Ay sacımızı kestik. Diğer parçası da orada. Şu parça. Bu ay sacımızın iç sacı çürümüş. Evet, gördüğünüz gibi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çamurluk ağzımız bile orijinal, boyası bile orijinal. Ama çürümeye başlamış. Şimdi size şöyle bir video çekmek istiyorum. Evet, buradan aracımızın bagajında dış kısmı görüküyor. Çok kötü bir çürüme yapmış. Denge kolunu söktük. Denge kolunu buradan bu parçayı bu şekilde ayarladıktan sonra montajımız gerçekleşecek. Tabii hepsinin ayarı var. Bu delik buraya gelecek. Bu şekilde montajımızı yapacağız. Evet, şimdi sizlere bagajın iç kısmından göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz çürüğü. Evet, amortisör üst kulesinin oradan çürümeye başlamış. Görüyorsunuz. Bu şekilde. Aynı şekilde sol tarafta öyleydi. Sol tarafı hallettik arkadaşlar. Bu aracımızın içi bagaj kısmı niye böyle derseniz, bu aracımızın arkası kartal geçme. O orijinal fabrikasyon. O yüzden benzin deposu orada olmuyor. Benzin deposu bunun altında oluyor. Orijinal LPG'li bu fabrika çıkışlı. Evet, benzin depo şamandıra yeri de burası bunun arkadaşlar. Burası benzin deposu. Solda sağ iptal. Konumuz o değil, neyse. Gördüğünüz gibi bu tarafı hallettik. Aysacını komple aldık ama aracımızın çürüyen yerlerine sadece parçayı koyduk. Komple değiştirmiyoruz. Komplesi çünkü diğer kısımları orijinal. Çürük de yok. Hem de yazık günah. Komple değişik olmaz. Bu şekilde bir işlem yapıyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuz böyle. Burada çamurluk ağzımız vardı çürük. Onu değiştirdik arkadaşlar. Normalde buradan gelir çamurluk ağzı bu şekilde kapının iç kısmından buradan çıkardık. Biz aracımız orijinal olduğundan dolayı buradan değiştirdik arkadaşlar. Daha önceden buradan bir kazası var bu arabanın. Sadece bu parçada boya varmış. Belli yani arkadaş. Buradan işaretleri de var. Biz çamurluk ağzını buradan değiştirdik arkadaşlar. Bu yuvadan Buradan böyle çıktık. Buraya parçamızı koyduk. İçine parçamızı koyduk. Bu içine parçamızı koyduk. Çürüklerin olduğu yere. Ve bu arabanın içinde yine boya olmayacak. Buraları ellemedik orijinal gözüksün diye puntaları. Buradaki puntalar falan duruyor orijinal. Aracımızı çektirdik. Şu an burası boyu hazır. İş bittikten sonra en son iki tarafa da pütür atacağız. Hem bu çamurluğun içine hem öbür çamurun içine pütürümüzü atacağız. Sonra boyacıya vereceğiz. Aracımız tekrar paslanmasın diye. Buralara yine orijinal fabrikanın çektiği tereson veya silikon dediğimiz sistemden çekeceğiz. Çamurluğun iç kısmı boyanacak. Bu kısım boyanacak. Orada çünkü yanma var. Parça koyduk. Aynı şekilde buranın iç kısmı da boyanacak. Güzel teresonlarımızı çekeceğiz, silikonlarımızı. Fabrikanın çektiği gibi o şekilde olacak. Bu arabanın sebebi bu ya deniz kenarında çok kaldığından çürümüş. Şu an araba Ankara arabası 06. Ama Ankara'da böyle bir araba çürümez. Niye çürümez? 2000 model, deniz yok çünkü bizim Ankara'da. Nem yok. Sadece soğuk var Ankara'da. Orijinal Ankara arabası çürümez. Ama bu taşra arabası ya da deniz İstanbul, İzmir, Antalya, Alanya tarafından, Ege bölge tarafından gelmiş olabilir. Geçmişini bilmiyoruz. İşlemlerimiz böyle arkadaşlar. Taban saclarımız çürüyor. Bunlar çürüyor. Bunların iç kısmında fabrikanın davlumbaz sistemi koymamış buna. Ön taraftaki çamurlukların içinde var. Ama bunlarda yok. Genelde tüm Avrupa arabalarda da oluyor. Keşke bunlar da olsa böyle bir çürüklerle karşılaşmayız. Arkadaşlar kafanıza takılan sorular varsa YouTube'da ve Google'dan beni bulabilirsiniz. Alımcı Oto yazmanız yeterli. Telefon numaram, adresim belli. Her yerde çıkar. İş yerim Ankara Şaşmaz'da. Evet. Alımcı Oto yazmanız yeterli olur. Bütün bilgilerim adresime kadar, telefon numarama kadar Google'dan beni bulabilirsiniz. Sonra bunu işlem yaptıktan sonra arka çamurluğun orayı kazacağız. Arka çamurluğumuzda mutlaka çürük var. Oraya da bir parça koyacağız. Bunların çürüme sebebi arkadaşlar, geçen videolarımda yine söyledim. Şimdiki videolarımda söylemek istiyorum. Bir araba niye çürür? En çok sorulan soru. Bir araba niye çürür? Arkadaşlar sokaklarımızda, caddelerimizde her yerde toz, toprak. Hijyenik bir ortam değil bizim ülke biliyorsunuz. Her tarafta çamur, toprak var. Ve toprakların, tozların bu deliklerden Buradaki hava deliklerden toz giriyor, sonra su giriyor. Ne oluyor? Çamur oluyor. Çamur olunca o çamur kurusa da orada nem yapıyor. Nem yapa yapa sacımızda kalveniz olayı fazla yok. Kalveniz olmadığından dolayı çürümeye sebep veriyor. Şöyle diyeyim. Bir malzeme veya şu malzeme veya arabanın çamurlu veya kapısı %80, %70 sacsa %20, %30 şey olmuş oluyor. Kalveniz olmuş oluyor. Kalveniz çok az olduğundan dolayı saclarımız metal çünkü çürümeye başlıyor. Ama Avrupa arabalarda kapılar olsun, şaseler olsun, çamurluklar olsun, taban sacı olsun, kalveniz olayı çok. Kalvenizi su kolay kolay çürütemiyor. Bunları 10 senede 20 senede çürütüyorsa kalvenizi 30 senede 40 senede çürütüyor. Çürümesinin sebebi de bu arkadaşlar. Eski arabaların çoğu hep sacdır. %10 kalveniz kullanılmış. Ama şu an yeni çıkan araçlarımızın hepsinde kalveniz oranı çok yüksek. Dikkat ederseniz saca vurduğunuz zaman böyle kaporta kısmına böyle ses alamazsınız. Tak tak ya da bu araba mesela Alman arabası sesi görüyorsunuz. Mermi gibi. Ama normal bir arabaya vurduğunuz zaman yeni çıkan Mercedes de olsa, BMW de olsa, Passat da olsa, Alman grubu ve Japon grubu hangisine vurursan vur bu sesi alamazsınız. Teneke gibi ses gelir. Eline bastığın zaman göçer. Bununla bas, göçmez. Çünkü sac oranı çok yüksek olduğundan dolayı. Kalveniz az olduğundan dolayı. Bir taraftan iyi, bir taraftan kötü. Çürüme yönünden kötü ama sağlıklı yönden, kaza yönünden bunlar güzel. Niye? Sağlam, ağır çünkü. Birini eline alıyorsun kuş gibi, birini eline alıyorsun 1 kilo mesela. Öyle örnek vereyim arkadaşlar. Ondan dolayı araçlarımız çürüyor. Yıkıyoruz, güzelce kurutamıyoruz. Yıkamaktan sonra ne yapıyoruz? Hemen gidiyoruz evimize, arabayı çekiyoruz ya da götürüyoruz, biniyoruz. Araçlarımızı yıkadığımız zaman kapılarımızı, bagajımızı, kaputumuzu açalım ki biriken sular oradan aşağı aksın. Ama bunu tabii her zaman yapamıyoruz. Özellikle bir hava olsa, hava tutsak o sular çıkar ama bunları yapamıyoruz. İmkanlarımız olmadığı sürece arabayı yıkıyoruz, marşına basıyoruz, gidiyoruz. Hepimiz aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Demek istediğim bu arkadaşlar. Bizi takip ederseniz kanalımıza destek için abone olursanız sevinirim. Kolay kolay çürük yapmıyorum ama hatırı kıramadığım insanların arabasını yapıyorum. Sonuçta bu da bizim mesleğimiz. Çürüğü de herkes yapmıyor ama arkadaşlar çok pis. Dün buraya başladık. Dün orayı bitirdik ama bura herhalde bir iki gün sürecek. Biraz pis işte arkadaşlar. Toz, toprak, is oluyor. O yüzden ustalar da kolay kolay yapmak istemiyor. Mecbur kalmasın sürece yapmıyoruz çürük çarık işlerini. Taban sacı olsun, çamurluk ağzı olsun. Sıkıntı ama yapıyoruz işte elimizden geldiği kadar.
Bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Alımcı Oto olarak size her türlü yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Araç alırsanız, araç satarsanız da Alımcı Oto diye yazın, Google'dan adresimiz çıkar. Gelin ekspertizimizle bakalım. Yardımcı oluruz. Mekanik kısmı olsun, kaporta boya değişen var mı, boya var mı? Her türlü yardımcı olmaya gayret gösteriyoruz. Dostlarımızın yeter ki işi gücü görülsün. Bizleri sevin, sayın, biz de sizleri sever sayarız. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.